Yetimhane ve bölüm 4. Hala gelmedi ya bu abla. Ay neresi burası sıcak ya. Ay, ay ben geldim. Ay biz de seni bekliyorduk kızım, neredesin ya? Yok ya, öyle fazla dolaşmıştım. İyi peki. Neyse. Neyse erkekler siz gidin, ben kızlarla özel bir şey konuşacağım. Öf tamam ya, ne yapıyorsanız yapın. Biz de kanka konuşak ya, evet. Kardeşim ben de gittim. Tamam ben burada oturacaktım zaten. Kızlar gelin bir şey diyeceğim, evet. <sighs> Ya ben bunu ne yapacağım ya? Kanka ne oldu söylesene Ela. Ya annem. Ya annem gelecekmiş. Beni falan almış. Kardeşimi falan alacak galiba kanka, bilmiyorum. Ne demek alacak ya? Tabii ki de alamaz kanka, bu ne ya? Bir bırakıp bir alıyor. Kanka ben de biliyordum ama. Ama yapabileceğim çok da bir şey yok ya. Ben kardeşime vermek istemiyorum. Bundan dolayı bana yardım et. Ben onu koruyacağız. Tamam. O sırada erkekler. Ya kanka bu aşıklarımızdan birimiz açılsa. Kanka götün yiyorsa yap. Götün yiyorsa yap o zaman. Ne konuşuyorsun? Öyle mi? Öyle. İyi tamam gelin o zaman. Bir dakika ne yapıyor lan? Bir dakika bir çıkın. Ben bir özel giyineyim. Özel giyineyim ne oluyor lan? <coughs> Tamam sesim de düzelmiştir. Kızlar. Ay ne oluyor? Herkes lütfen yerine gel. Kanka hattan götürüyorlar yapıyor. Oo. Ay. Utangaç bir şekilde. Kanka sen benim yanıma gel. Elif. Ne oldu? Şey, ben senden hoşlanıyorum da. Sevgili olak mı? Aa, bu da duyuyor da umursamıyor. Oo. Tabii ki de olurum. Hı hı. Kanka biz de bir gün açılak böyle. Akşam olur. Herkes uyumak için hazırlanır tabii ki.
Kardeşim hadi giyin. Ne var? Bugün nasıl giyinmek istiyorsan böyle giyin. Okey. Ben bizim takım yapmam. Bir sene sonra. Aynen. Şunu giyeyim. Kanka 2 dakikada sevgili oldu. Kanka. Kanka götün yiyor mu dedim de yani. Oha. Yani. Vallahi yani ne yapayım, yiyordu yani. Değil mi? Sevdim kendime, artık sevgilim var. Ağla. Öfünü ağlaması kanka. Hı hı, göreceğim seni. Size. Çocuk malı. Evet. Sibih olur. Oy. Ay, sabah olmuş. Aman. Bugün galiba sınav vardı ve ben çalışmadım. Ben çalışmam lazım. Ona giriyorsun. Yok şimdi bozulur falan. Şunun içine de ben de bir bakmadım. Şimdi her şeyi ayarlamadım. Koyalım. Hı. Tamam. Çalışır. Bu kadar çalışmaya da. Koyalım şöyle. Şuraya giyineceğim ya, her zaman aklımdaydı.
O kanka yakıyorsun. Evet ya böyle giyineyim dedim. Olmuş şuna bakayım, bildirimler geldi. Gelmiş şunları ayarlayayım. Tamamdır şimdi. Bu beni delirtecek ya. Sus kız sen de. Oo yakıyorsun King. Seal. Hadi kalkın ya. Ben hemen hazırım. Ben yine bunu giyeceğim. Anca farklı bir şey giymeyeyim ya. Niye giyeyim ki? Herkes doğru. Hayatım. <laughs> Ben de kalkayım bari artık. Bu. Ben bunu sevmedim ya. Atacağım. Tamam. Ben burada atacağım. Tamamdır. Burada kalıyor galiba benimkiler çünkü eşyaları burada kızlarım. Ben geldim. Bu kim aşk? Bunlar bu kim? Anne? Evet ya anne. Çık kız sen de. Anne ne yapıyorsun be? Kızımı almaya geldim tabii ki de. Kızımı almaya geldim derken. Ne? Metroyu alacağım. Ya ben hiçbir yere gitmiyorum ya. Benden uzak dur pis karı. Bak ben de kararı mararı konuşma. Ben senin annenim. Anneysem annem. Sen anneliğini bil be. Git buradan. Havlar mı? Ya sen ne yüzle buraya geliyorsun he? Aşağılık herif. Ya bırak sen de şu telefonu ya. Bana yaptıkların yetmemiş gibi kardeşime de mi yapmaya çalışıyorsun? Yüzsüz, utanmaz, pislik. Bak bak bak. Büyümüş de karşıma geliyor he? Evet. Evet senin yapmadığın anneliği ben kardeşime yapıyorum burada ablalık hem de. Bana bak bana. Seni gebertirim burada. Sıkıyorsa yap hadi. Hadi. Hı hı. Bak beni delirtme. Ha? Delirt de görelim. Bak kızım seni yolarım ben. Ya sana. Bak seni yolarım ben.
Ya sen ne yüzle geliyorsun ya buraya ya? He? Yaptıkların yetmedi mi? Hı? Yaptıkların yetmedi mi ya? Git şuradan. Gitmiyorum, ne yapacaksın seni bak. Seni derdirme, seni götürürüm buradan. Götür götür. Eşyalarım burada götür. Kameralar var hep. Allah. Kameralar var hep. Kardeşimi de alamazsın, beni de alamazsın. Ver şunu. Gidiyoruz. Abla. Kardeşim. Ya ne yaptığını sanıyorsun ya? Ne yaptığını sanıyorsun ayol? Alo. Türkçem bozuldu ya Rabbi. Aa, bırak beni be, bırak. Gel gidiyoruz. Eşyalarını toplayacağız. Kızım. Gel, nerede çantam? Hı. Hangisine koyalım? Şuna. Şuna koyalım. Bu daha güzel. Şunu alalım. Ya gelir delirdim mi? Kapıyı kilitlemiştir. Ya ben kardeş. Kapıyı açmaya çalışıyorlar ama açamıyorlar. 2 dakika bekleyelim. Eşyalarını topluyor işte kızım. Ya. <laughs> Kız çabuk giy şunu, ağlama. Şimdi senin her eşyanı da koymayacağım. Bu çantaya sığmaz. Bunu alacağım. Bunu alalım. Değiştireceğini pek sanmayacağım ama neyse. Her kıyafetini almayacağım. Şunu bir de şunu alayım. Hı. Bu kadar yeter sana. Daha, daha fazla alamam. Ya da bir tanesini bırakayım ya. Çok fazla oldu. Sen şimdi şımarırsın. Şımarık olduğu için. Bunlar iyi. Tamam. Oyuncak da alalım. Şu oyuncağı şunu. Ağlama, sus. Al şu emziğini tak. Takmayacağım. Tak dedim sana, bak delirtme beni. Nelerini alalım? Şu. Kızım. Şunu şimdi takacaksın. Ya da başka taş yok ya. Sen ne yapacaksan da. Sadece eşyalarını topluyorum. Gider. Şimdi. Ya gitmiş. <laughs> Bunun yeri nereydi? <laughs> Üstünü değiştirir çünkü neden olmasın.
Ben şu üstümü onlara vereceğim. Onları arayacağız. Bundan dolayı hepsi giyinir. Kanka bak burada her an bir şey olabilir. Bundan dolayı dikkatli giyin. Uzun kollu bir şeyler giyin ki bir şey olmasın. Evet. Kanka çok haklısın. Ve rahat olmasın. Bunlar tabii ki ben ama telefon falan almaya kanka yavaşlatır. Hadi alayım ben bir tane şimdi. Bir şey olur olmaz. Ben de yola çıkarlar. Hı, geldik seni küçük cadı. Ah, getirdim. Hı, burada bazı eşyalarını getireyim derim. Aa, ben ablamı istiyorum. Benim ablamın yanına götürün. Çok kötü eder he. Ablam mı? <laughs> Gülerler. Bak Bücür, seni gebertirim. Ama burası çok kötü. Daha neyini beğenmedim. Eşyalarını falan yerleştir hadi. Tamam. Ben bunları ne yapacağım şimdi? Koyayım şöyle bir şekilde. Şöyle aşağı koyayım. Ben nerede yatacağım? Ha, sen nerede yatacaksın? Burada. Sen burada yatacaksın. Biz burada böyle mışıl mışıl uyuyacağız. Sana da burada yatak yapacağız. Peki ben buraya eşyalarımı koyayım. Bu çantamı da buraya koyarım. Neyse hadi. Sen küçücük yiyeceksin. Ama bu çok küçük. İkisi yerler. Hı, temizle şunları al. Da tamam. Birazcık su içeyim şuradan. Çabuk gel. Etrafı sil. Tamam. Masayı sil.
Of. Akşam olur. Hı. Hadi yatalım. Evet. Onu giyeyim hayatım. Tamam. Hadi biz uyuyoruz. Bunu da al yatak. Ne yapıyorsan yap. Of ya ben burayı hiç sevmedim. Mecbur buradayım zaten. Sabah olur. Evet, bugün seninle markete gideceğim küçük cadı. Ve sen de benimle geleceksin. Ve bence dışarı çıkacak babam. Evet ben çıkıyorum zaten. Bak çıktı zaten. Şimdi seni giydireceğim. Sakın ama sakın kimseden ben kaçırdım falan yardım istedim. Ay bu oyuncaklarını da sana koy demedim. Sadece üstlerini koy dedim. Neyse hadi koy dedim. Şimdi düzgün bir şekilde giyin. Böyle mutluymuşsun gibi dur. O da ben seni giydireceğim. Sen şimdi bir garip bir şekilde giyinirsin. Benim de kafamı atar. Eline de bulacak. Susacaksın tamam mı? Da, tamam. Gel şimdi benimle gidiyoruz. Of kız kardeşim yok ya. Neyse hadi bir şeylere bakalım bari. Evet. Hı. Bekle tatlım. Bir dakika bu korkuyor. Kardeşim gerçekten. Bana nerede söyler? Tamam, biz şimdi gidiyoruz. Bunlar geçiyor eve gider. Kanka onlar gitti bana söyledi. Tamam. Tamam. Erkekler de söylerler bir şekilde. Şimdi o hiçbir şeye dikkat etmez. Neyse biz de bir şeyler alalım değil mi? Evet burada boş boş durmayalım. Kadın hiçbirini hatırlamaz. Çok hatırlamaz onları. Akşama büyük yemek var. Şu kadına bak ya, yoracağım biraz da. Dur. Biz burada hep mutlu çünkü.
Yemek yemiyoruz. Zor. Benim hemen olmadı. Nasıl yiyeyim bari? Nasıl tatlım, gel biz de bari kendimize yemek yapıp yiyelim burada. Oh be, ne güzel oldu. Mükemmel değil mi? Evet. Bu kadına gıcık oluyorum ya. Kanka mecbur. Kanka buradaki bazı şeyleri de gömerek. Bu kadın şu an alışveriş yapıyor. Ona inat yapıyorsun. Ne alayım? Bundan da alayım. Bundan. Bir tane sosis ve et kalmış. Neyse. Şuna da bir tane çilekli süt. Belki vardır evden. Neyse. Hı. Hiçbir şey niye alayım ya? Giderler. Geldik hadi. Çabuk hazırla. Bakayım. Babam falan gelir. Kalın. Çabuk eşyalarını koy. Şunu da evde tutma. Hadi çabuk gidelim. O küçük bücür nereye gitti? Nerede? Yoktu ya. Onu da yanında almıştım. Öf, gitti kesin ablasıyla. Neyse. Akşam yemek yapayım bari. Bütün aldıklarımı yiyeceğiz. Çünkü biz çok aç bir aile. Ben hepsini yapayım ya, ne olacak? Biz ikimiz sadece. Buradan dolayı. Bir tane su, bir tane var alalım. Bir balık bana, bir balık ona. Bir balık ona fazla. Et ve sosis benim. Hı. Neyse o zaten geldi yemez. Ay. Çöpücü da kaçtı elimizden. Hı. Görecek onlar. Görecek. Şu kız gelse de artık uyuyak ya. O gelmeden ben hiç uyuyamam. Evet. Geldik. Biz geldik. Ay tamam. Aşkım. Aman aşkım. Ben demiştim değil mi kız? Arkadaşlar ben yine kimin dediğini unuttum. Buydu galiba. Aşkım gel uyuyalım tamam. Yani uyuyamıyoruz ama.
Ben de giyineyim bari. İyi akşamlar aşkım sana da. Tık tık. Biz duyalım artık, evet. Ben bu kıza yarın itiraf etsem mi ya? Ederim belki. Ben bu kıza yarın itiraf edeceğim ya. Kanka ne oluyor, niye oluyor? Evde gelsin öyle bir. Neyse artık tatlım. Neyse hadi kıyafetleri keselim. <laughs> İçeriden de sesler geliyor. Tamam, ben şimdi seni giydireceğim. Sonra ben her şeyi ayarlarım. Sen sadece rahat ol. Tamam. Ben bu sefer buna sığacağım zaten. Ben üstümü değiştirmeden ne yapıyorum ya? Şu kıyafet sırası. Okey. Oğlum ne hala uyumadınız ya? Kanka ben yarın itiraf edeceğim. Götün yiyor mu? Yiyor mu hatta? Yo yo. Sen nasıl yiyorsa ben de öyle yapacağım. İyi peki sen bilirsin. Evet. İyi be. Bu kadarlık. Bu kadarlık. Bu kadardı. <laughs> Bu nasıl bir cümleydi? Neyse bölüm 5 gelsin. Mi.